Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Osmanlı'nın duraklama dönemlerini işleyeceğiz. Yani artık on yedinci yüzyıla başlıyoruz. Bir de üzerine on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa kendini nasıl geliştirdi? Avrupa kendini geliştirmek için neler yaptı? Bunları işleyeceğiz. Toplamda yaklaşık beş sayfalık bir konu anlatımımız var gençler. Denemelerde de sıkça karşınıza çıkabilecek bir yer. Bu sebeple dikkat dinlemenizi istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar eğer ki bugünkü anlatımımızda faydalı olursa ve beğenirseniz videomuza bir beğeni bırakmayı, aynı zamanda kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyelim ve artık zamanda kaybetmeden anlatımımıza doğru geçelim. Gençler daha önce söyledik zaten, on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı artık duraklama dönemlerine doğru geçiyor. Yani Osmanlı eski gücünü, kudretini biraz kaybediyor. Biliyorsunuz ki Osmanlı özellikle on beş ve on altıncı yüzyıllarda inanılmaz fetihler gerçekleştirmişti. Avrupa'ya ve dünyaya kök söktürmüştü. Lakin on yedinci yüzyıllara doğru geldikçe Osmanlı iyice güçten düşmeye başlıyor ve de artık büyümesinin biraz daha önü kesiliyor. Şimdi gençler başta bu duraklamanın nedenleri nedir? Bunlara birlikte bir bakalım. Başlangıçta veraset sisteminde öğrendiğimiz ekber ve erşat sistemiyle gelen kafes usulü arkadaşlar yetişmiş padişahların biraz daha kötü padişahlar olmasına sebebiyet vermiştir. Örneğin önceden biz ne demiştik? Padişahlar sancağa gidiyor demiştik değil mi? Sancaklarda gidiyorlar, eğitim görüyorlar. Bu sancaklarda nasıl bir devlet yönetilir, nasıl bir bölge yönetilir bunları öğreniyorlar ve bu sayede tahta geçecekleri zaman da tecrübelenmiş olarak geçiyorlar. Lakin şimdi ekber ve erşat sistemine geçtiğimizde padişahlar artık kafese kapatılıyordu. Yani sarayın dışına çıkamıyorlardı. Sarayın dışına çıkamadıkları zaman da abi kafayı yiyorlar, yani kafaları tırlıyor. E bu yüzden de hem tecrübe edinemiyorlar hem bayağı bir konuda geri kalıyorlar ve bu sebeple de başa nitelikli padişahlar geçemiyor. Yani bu bizler için çok kritik bir madde aslında. Yine maaş sorunları, uzun ve gereksiz savaşlar yüzünden ordunun bel kemiği olan Yeniçerilerin sürekli isyan etmesi gençler yine ordu yapısında ciddi bir bozulmaya sebebiyet vermiştir. Biliyorsunuz önceden Yeniçeriler özellikle Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde bizim en önemli kuvvetimizdi. Ordunun da bel kemiğiydi bu asker grubumuz. Uzun ve gereksiz savaşlar neticesinde kastaki para azaldığı için Yeniçerilerin para ödemesine falan sıkıntılar çıktı gençler ve Yeniçeri ocak sistemi ciddi anlamda bozuldu. Yani ocak sistemine çok gereksiz torpiller geldi. Mesela abi normal yoldan geçen berberi Yeniçeri ağası falan yapıyorlar. Yani enteresan bir duruma geldi. Sistematikte bozulduğu için sürekli ülkede Yeniçeri isyanları çıkmaya başladı ve bu da ülkenin merkezi sistemini özellikle bayağı bir bozdu. Yine aynı şekilde tımar topraklarının iltizam sistemine çevrilmesi sonucunda hem tımar uygulanan bölgelerdeki asayişin bozulması hem de bölgeden gelen asker sayısının azalması da Osmanlı'ya ciddi anlamda zarar vermiştir. Hatırlarsanız gençler biz tımar sisteminde bölgeye bir tane böyle baba bir adam atıyorduk ve bu baba adam hem gidiyordu toprağı ekip biçtiriyordu oradaki çiftçiye, yani istihdam sağlıyordu, hem de gençler o toprakta elde edilen parayla birlikte asker yetiştiriyordu. İltizam sisteminde ise biz vergi toplama hakkını bir kişiye kiralıyorduk ve toplu para alıyorduk bu sayede. Ama gençler o toprağı kiraladığımız kişi devlet kontrolünden belirli ölçüde çıkıyordu. Halka ciddi anlamda zulümler ediyordu ve de o bölgedeki asayişi bozuyordu. Aynı zamanda da orada asker yetiştirilmesi önlenmiş oluyordu. Yine bu iltizam sistemi de aslında Osmanlı'ya ciddi zararlar verdi bu sebeple. Bakın yine burada çok önemli bir not kutucuğumuz var. İltizam sistemi başlangıçta Osmanlı'nın sıcak para ihtiyacını karşılamış olmasına rağmen sonralara doğru satılmış topraklardan gelir ve asker elde edilememesi büyük bir sıkıntıya sebep olmuştur. Yani iltizam sistemi başlangıçta sıcak parayı getirdi ama zaman Osmanlı'ya çok para kaybettirdi gençler. Yani bizim için sıkıntılı bir sistem bu. Yine medreselerde pozitif bilim ciddi anlamda bu dönemde terk ediliyor ve dini bilimlere biraz daha arkadaşlar yöneliliyor. Bu da ülkenin aslında bilimsel anlamda geri kalmasına sebep oluyor. Yine beşik ulemalığı uygulaması ile babadan oğula ulemalık geçmesi de arkadaşlar çok ciddi bir sıkıntı oluşturuyor. Ulema da biraz daha böyle ülkenin önde gelmiş kişileri veyahut da ülkenin bürokratik altyapısını oluşturan kişiler bu ulemalardır gençler. Yani direkt olarak şöyle bir durum oluyor. Eğer ki senin baban bir ulemaysa veya senin baban atıyorum bir kadıysa sen de beşikten, yani direkt doğduğun gibi bir ulema oluyorsun. Yani bir kadı oluyorsun. Böyle saçma sapan bir düzen. Bu da aslında liyakatın çok bozuk olduğu anlamına geliyor. Örneğin senin baban çok liyakatlı bir adamdır, tamam mı? Çok iyidir ama çocuğu abi kafa çalışmıyordur yani. Kadılık yapacak bir çocuk değildir. Ama yine de o çocuğa kadılık görevi veriliyor. Bu da gençler ülke içerisindeki disiplini bayağı bir bozuyor. Aynı zamanda Celali isyanları ve yerel bölgedeki baskıcı valilerin halkı zorlaması sebebiyle halk gençler genellikle büyük şehirlere, özellikle İstanbul'a göç ediyor ve de bu köylerin boşalması sebep oluyor. E köyler boşalırsa tarımsal üretim azalıyor, ülkede kıtlık yaşanıyor, ülkede malların fiyatları artıyor. Yani aslında bu da bizim için çok ciddi bir sorun. Yine bir diğer sorun da gençler Osmanlı'nın artık doğal sınırlarına ulaşması. Yani çünkü batıda artık çok büyük bir güç var karşında. Avusturya var, Avusturya'nın arkasında Fransa var. İtalya artık birliğini biraz sağlamaya çalışıyor. Kuzeye doğru gittiğinde artık Rusya var, o da çok büyük bir rakip, çok fazla güçlenmiş, kaslanmış. E doğuya doğru gittiğinde yine güçlenen, senin uzun yıllardır düşman olan bir Safevi tehdidi var. Yani artık Osmanlı belli ölçüde doğal sınırlarına ulaşıyor. E büyüyemediği için de farklı yerlerle savaşıp ganimet elde edemediği için de ekonomi yine zor bir duruma düşüyor. Ve yine Avrupa'da feodalite sonrasında çok güçlü krallıkların kurulması ve coğrafi keşifler neticesinde paranın yönünün Avrupa'ya doğru akması da Osmanlı'ya zarar vermiştir arkadaşlar. Bunu zaten bir önceki konumuzda işlemiştik. Şimdi on yedinci yüzyılda duraklamanın sebeplerini artık öğrendik. Gelelim bir de on yedinci yüzyılda yaşanan isyanlara birlikte buraya bakalım. İlk olarak İstanbul'da yaşanan isyanlarımız var gençler. Genellikle bu isyanlar Yeniçerilerin çıkardığı isyanlardır. Amacı ise hanedan değişikliği değildir. Yani Yeniçeriler arkadaşlar Osmanlı hanedanını değiştirmek istemiyorlar. Bu adamlar yalnızca imtiyaz istiyorlar, para istiyorlar, güç istiyorlar. Tek istekleri bu. Peki Yeniçerilerin çıkarttığı önemli olaylar ne gençler? İkinci Osman'ın öldürülmesi var. İkinci Osman maalesef ki Yeniçeriler tarafından katlediliyor. Hatta kendisinin çok meşhur bir sözü var. Diyor ki ben dün bir cihan imparatoruydum, şimdi ise anadan üryan kaldım diyor. Yani Yeniçeriler aslında bir günde ikinci Osman'ı tahttan indiriyorlar, anadan üryan hale getiriyorlar. Aynı zamanda dördüncü Mehmet'in Yeniçerilerin çıkarttığı bir isyan neticesinde devlet adamlarını Yeniçerilere kendisi gençler veriyor. Ve de bunun neticesinde Vakayı Vakvaki adını verdiğimiz bir olay yaşanıyor gençler. Bu da otuz devlet adamının Taksim Meydanı'ndaki çınar ağacında asılması olayıdır. Bu da hatta biraz daha dini ritüellerde geçen vakvak ağacı, yani insanların kafalarının olduğu vakvak ağacından esinlenerek Vakayı Vakvaki adını almıştır. Yani çok önemli bir bilgi mi değil, daha çok A Y T bilgisi ama genel kültür olarak bilelim. Celali isyanlarına gelelim gençler şimdi. Celali isyanları da Anadolu'da gerçekleşmiş isyanlardır. Bunun sebebi ise Osmanlı'nın iyice güçten düşmesi ve uzun süren savaşlarda birçok asker kaçağının Anadolu'ya geçerek isyancıları örgütlemesi neticesinde gerçekleşmiştir. Yani gençler özellikle Osmanlı Anadolu'ya kendisi çok fazla önem vermiyor. Yani Anadolu'ya bakın, hep genelde Selçuklu eseri görürsünüz değil mi? Ankara'ya gidin, Kayseri'ye gidin, Konya'ya gidin, Niğde'ye gidin. Doğru düzgün bir Osmanlı eseri var mı? Yok. Genellikle hep böyle Türkiye Selçuklu döneminden kalmış eserler var. Ama Balkanlara gidin, İstanbul'a, Bursa'ya, yani batı tarafına doğru gidin, inanılmaz derecede Osmanlı eserleri var orada. E Osmanlı yani biraz daha Anadolu'yu geri planda tutuyor. Bu sebeple Anadolu'ya da çok önem vermediği için, halkı belli ölçüde kullandığı için Osmanlı, halk da gençler bir süreden sonra isyan etmeye başlıyor. Aynı zamanda Osmanlı on yedinci yüzyılda çok fazla savaşa girdiği için de ordu yoruluyor ve bu sebeple asker kaçakları çok fazla oluyor. Bu asker kaçaklarının birçoğu da Anadolu'ya geliyor gençler ve Osmanlı'ya karşı savaşmaya başlıyorlar ve Celali isyanlarını destekliyorlar. Bu isyanlar da arkadaşlar çok uzun bir süre devam etmiştir ve Anadolu'da birçok şehrin harap olması sebep olmuştur. Bakın Celali isyanları inanılmaz derecede Osmanlı'ya zarar vermiştir. Şöyle düşün abi, çünkü bak sen bir devletsin, tamam mı? Senin içerinde inanılmaz isyanlar var. Şehirlerin harap oluyor. Bildiğin abi İç Anadolu kan ağlıyor. Sen gidip sefer yapabilir misin? Düzgün kafayla yapamazsın. Veya ordunu motive edebilir misin? Edemezsin. Devletin odağını biraz daha seferlere veya kendini düzeltmeye çekebilir misin? Çekemezsin. Yani her zaman o isyanları başta dindirmeyle uğraşman gerekiyor. Yani bu isyanlar gençler Osmanlı'ya özellikle on yedi ve on sekizinci yüzyılda inanılmaz zarar vermiştir. Eyalet isyanlarına bakalım bir de gençler. Eyalet isyanlarının da temel amacı bağımsız bir devlet kurmaktır. Özellikle mesela Eflak'takiler isyan ediyor, Boğdan'dakiler isyan ediyor, Kırım Kağanlığı isyan ediyor. Yani Osmanlı'ya bağlı belli devletler isyan ediyor. Buna da biz eyalet isyanları diyoruz. Yine bu isyanlar gençler Bağdat'ta, Yemen'de, Eflak'ta, Boğdan'da ve Erdel gibi topraklarda yaşanıyor. Osmanlı bu isyanları da zor kullanarak veya siyasi tavizler vererek bastırıyor. Yani mesela diyor ki abi Eflak, ha tamam diyor, hadi sana ikili yönetim yaptım diyor. Senin de belli ölçüde kararların geçerli olsun diyor. Veya gidiyor Kırım Kağan'ına diyor ki sen biraz daha serbest takılabilirsin. Bu ayki vergilerini, bu yılki vergilerini biraz daha azalttım diyor. Böyle siyasi tavizlerle götürüyoruz biz bunları. Gelelim şimdi artık duraklama dönemindeki siyasi olaylar arkadaşlar. Bunları teker teker birlikte bir görelim. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Duraklama döneminde çok önemli padişahlar yok. Yani bunu kesin bilin. Bunun yaptığı olaylar çok önemlidir. T Y T müfredat dahilinde böyle Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet gibi kesin bu padişahı bilin diyeceğim padişahlar yok. Bu sebeple ben sizlere bu dönem içerisindeki önemli olayları verip geçeceğim arkadaşlar. İlk olarak Osmanlı ve İran ilişkisinden başlayalım. Biliyorsunuz ki on yedinci yüzyılda Osmanlı'nın en çok savaştığı devletlerden bir tanesi Safevilerdi. üçüncü Murat döneminde bin beş yüz doksan yılındaki Ferhat Paşa Anlaşması ile birlikte biz Osmanlı'nın doğudaki en geniş sınırlarını gördük. Yani Ferhat Paşa Anlaşması önemli bir anlaşma. Osmanlı'nın en geniş sınırlarına ulaştığı anlaşmadır. bin altı yüz on ikide de Nasuh Anlaşması sırasında yine Osmanlı hem Avusturya ile savaşmış hem de Celali isyanları ile uğraşmıştır. Bu sebeple de Nasuh Anlaşması'nı kabul etmek zorunda kalmıştır. Ferhat Paşa Anlaşması'nda alınan topraklarda gençler Nasuh Anlaşması'na iade edilmiştir. Hangi toprakları falan alındığını bilmenize gerek yok. Hatta arkadaşlar buradaki anlaşmada çok kıymetli bir anlaşma değil. T Y T'de çok karşınıza gelmez. Aynı zamanda Kasr-ı Şirin Anlaşması dördüncü Murat'ın Bağdat Seferi neticesinde imzalanmıştır. Bağdat ve Basra çevresi Osmanlı'ya bırakılmış ve günümüz Türkiye-İran sınırı çizilmiştir. Hani şu anki Hakkari'nin falan olduğu sınır var ya gençler. O ta arkadaşlar Kasr-ı Şirin Anlaşması zamanında çiziliyor. Yani o sınırı hala daha biz koruyoruz. Ve yine dördüncü Murat'ın meşhur bir Bağdat seferi vardır arkadaşlar. Hatta türküsü de var biliyorsunuz. Bağdat'ın kapısını Genç Osman açtığı falan filan diye giden bir türkü de var. dördüncü Murat yani Bağdat seferini yapıyor. Bu da arkadaşlar bizim aslında doğu sınırımızı belirleyen anlaşma olan Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı bizlere imzalatıyor. Osmanlı Lehistan ilişkilerine bakalım bir de birlikte. Gençler bu dönemde Lehistan Osmanlı'nın yükselme döneminin sonlarında Osmanlı hakimiyetine girmiştir ve bu hakimiyetten çıktığı gibi Osmanlı aleyhine faaliyetlerde bulunmuştur. Hatırlarsanız biz Köprülü dönemlerinde Lehistan'ı bir süreliğine hakimiyetimiz altına alıyoruz Oyunları sayesinde Lehistan da bizim hakimiyetimizden çıktığı gibi bize düşmanca bir tavır izliyor. Ve bu Lehistan dediğimiz ülkede günümüzdeki Polonya'dır arkadaşlar. Aynı zamanda Lehistan'ın Boğdan ve Eflak'ın iç işlerine karışması neticesinde Genç Osman sefere çıkmıştır ve Hotin Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın detayları çok kıymetli değil gençler. Yalnızca bir sefere çıkıldığını bilmeniz yeterli. Lehistan'ın da yine Osmanlı himayesindeki Ukraynalılara saldırması neticesinde dördüncü Mehmet Lehistan'ı yenmiştir ve Bucaş Anlaşması imzalanmıştır. Bucaş Anlaşması'yla da Osmanlı batıdaki en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Aynı zamanda Osmanlı'nın topraklarına toprak kattığı son anlaşmadır. Yani Bucaş Anlaşması arkadaşlar doğudaki en geniş sınırlarımıza ulaştığımız, Ferhat Paşa Anlaşması ise genel olarak en geniş sınırlarımıza ulaştığımız anlaşmalar. Osmanlı-Venedik ilişkisinde ise biz bu adamlardan yirmi dört yıl süren kuşatma neticesinde Girit Adası'nı alıyoruz. Bizim hatta en uzun süre kuşattığımız bölge Girit bölgesi arkadaşlar. Venedikler burayı önemli ölçüde savunuyorlar ve Girit Kalesi de böyle ters bir yerde kaldığı için alınması çok zor olan bir kale. Koskoca yirmi dört sene boyunca, yani benim ömrümden uzun bir süre boyunca biz bu kaleyi kuşatmışız ve neticesinde Girit Kalesi'ni almışız. Osmanlı-Rusya ilişkilerine bakacak olursak da on yedinci yüzyılın sonlarına doğru özellikle Osmanlı Devleti'nin en büyük düşmanı Rusya haline gelmiştir. bin altı yüz seksen birde de ilk Osmanlı-Rus Anlaşması olan Bahçesaray Anlaşması yapılmıştır. Detaylarını çok bilmenize gerek yok. T Y T müfredatında değil. Osmanlı-Avusturya ilişkileri ise bin beş yüz doksan üç bin altı yüz altı yılları arasında uzun ve kanlı bir savaş yaşanmıştır arkadaşlar. Bu savaşın da en önemli kısmı Haçova Meydan Muharebesi'dir. Haçova Meydan Muharebesi'nde ordumuz başlangıçta yenilse de ve geriye doğru çekilse de bir süreden sonra dördüncü Mehmet arkadaşlar Hazreti Muhammed'in zırhını ve kılıcını kuşanmıştır. Ordusunun başında düşmanların arasında savaşmaya başlamıştır. Bunu gören Osmanlı askerleri de gaza gelmiştir. Ordugahta bulunan neredeyse tezgahlar olsun, ordunun geri birimlerindeki neredeyse bütün askerler de gaza gelmiştir. Ellerine kepçesini geçiren, baltasını geçiren düşmana saldırmıştır ve inanılmaz büyük bir zafer kazanmışızdır biz. Ve yine bu savaş neticesinde önemli kaleler fethedilememiştir ve devlet ekonomik anlamda çok yıpranmıştır. Yani çünkü bu savaş arkadaşlar tam on üç sene sürüyor. on üç yıl savaşları olarak geçer zaten. Bu savaşta bir gidiyoruz biz toprak alıyoruz, bir Avusturyalar alıyor. Bir biz gidiyoruz bir onlar geliyor falan filan, böyle sürekli saçma sapan bir savaş yani. Kimsenin çıkarına değil, sadece iki devlet de yıpranmış oluyor. Bu savaşın neticesinde de Zitvatorok Anlaşması imzalanıyor. Önemli bir anlaşma arkadaşlar ve İstanbul Anlaşması'nda Avusturya'ya karşı kazanılan siyasi üstünlük son bulmuştur. Hatırlarsanız biz İstanbul Anlaşması'nı arkadaşlar Kanuni döneminde imzalıyorduk ve Avusturya Arşidükü bizim sadrazamımızla denk konumda olmuş oluyordu. Şimdi ise artık biz bu siyasi avantajımızı kaybettik. Avusturya Arşidükü ve Osmanlı Padişahı birbirine denk konuma geldi. Yani bu adamlar bizle denk konuma gelmiş oldular bu anlaşmayla. Yine bin altı yüz seksen üç tarihinde on yedinci yüzyılın en önemli olaylarından biri olan ikinci Viyana kuşatmasını biz gerçekleştiriyoruz ve bu savaş sonucunda Osmanlı maalesef ki yeniliyor. Çok ciddi bir yenilgi alıyoruz. Lanet olası Lehistanlı atların yetişmesi sebebiyle ve bu yenilgi gören Hristiyanlar da Kutsal İttifakı arkadaşlar kuruyorlar bize karşı. Kutsal İttifak'ta da kimler var kimler var? Yani Venedik'i var, Avusturya Macaristan'ı var, Rusya'sı var. Yani bize karşı herkes çullanıyor arkadaşlar. Bizi bayağı bir tokatlıyorlar. Kutsal İttifak savaşlarında da Osmanlı asrın en güçlü devletleriyle dört cephede mücadele ediyor arkadaşlar ve Karlofça Anlaşması ile İstanbul Anlaşması imzalanıyor. Karlofça Anlaşması'nda Osmanlı ilk defa çok büyük çapta toprak kaybediyor ve duraklama dönemine giriyor. Yani bizi aslında duraklama dönemine sokan olay ikinci Viyana kuşatmasında yenilgimizin neticesinde imzaladığımız Karlofça Anlaşması'dır. İstanbul Anlaşması ile de gençler Ruslar sıcak denizlere inmişlerdir. Yani Kırım taraflarına doğru inmişlerdir. Karadeniz'de hakimiyet sürmeye başlamışlardır. Yani bu ikinci Viyana kuşatması arkadaşlar bizi mahvediyor. Adamlar bizi gerçekten dümdüz ediyorlar. Özellikle bu Kutsal İttifak savaşları da çok sıkıntılı savaşlardır. Hatta benim kitaplarda okurken en çok böyle üzülerek okuduğum kısımdır yani. İçlerim acıyarak okuyorum o kısmı. Allah bir daha bize öyle bir durum yaşatmasın diyelim ve gelelim şimdi artık ıslahatlara. Yani on yedinci yüzyılda gerçekleşen ıslahatlara. Arkadaşlar ıslahat dediğimiz şey iyileştirme ve düzenleme anlamlarına gelir. Bakın ıslahatlar köklü bir değişiklik demek değildir. Yalnızca mevcut düzeni iyi hale getirmek için gelen düzenlemeler anlamına gelir. Ülkedeki iç karışıklıklar, askeri ve ekonomik sorunlar gibi nedenlerden ötürü padişahlar ve paşalar tarafından ıslahatlar yapılıyor. Bu dönemde Osmanlı hala Avrupa'dan geride kaldığını kabul etmiyor gençler ve baskı ve şiddete dayalı bir ıslahat yapılıyor. Yani biz daha kabullenemiyoruz arkadaşlar. Avrupa'nın bizi geçtiğini, bizi tokatladıklarını, bizim geriye gittiğimizi kabullenemiyoruz. Yalnızca böyle ufak tefek değişiklikler yapıyoruz bu dönemde. Genç Osman ıslahatlarıyla da hatta başlayalım. Gençler, Genç Osman çok değişik bir adam, vizyoner bir adam. Osmanlı'nın gittiği kötü hali görüyor. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor. İstanbul'dan başkenti alıp Kahire taraflarına, yani Mısır taraflarına taşımak istiyor. Çok farklı fikirleri olan bir adam. Şeyhülislam'ın yetkilerini kendisi kısıtlıyor arkadaşlar ve sadece fetva yayınlama izni veriyor. Saray dışında evlilik yaparak halk ile saray arasındaki kopukluğu da çözmeye çalışıyor. Aynı zamanda son yapacağı ıslahat olan Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmada da başarısız olmuştur ve Yeniçeriler tarafından da maalesef ki kendisi katledilmiştir. dördüncü Murat ise gençler kendisi çok otoriteli bir adam. Kendisi inanılmaz karizmatik bir adam. Hatta belki de Osmanlı tarihinde gelmiş en karizmatik birkaç padişahtan bir tanesidir. Kendisinin fiziksel gücünün getirdiği avantajlarla birlikte de isyankar Yeniçerilere, paşalara ve yozlaşmış kurumlardaki yöneticilere şiddet kullanmış ve otoritesini sağlamlaştırmıştır. Gençler özellikle dördüncü Murat'ın geleceği dönemde inanılmaz derecede isyanlar var. Ülke bayağı bir kan ağlıyor. Ekonomi çok kötü durumda. dördüncü Murat da duraklama döneminde başımıza gelmiş ve tekrardan Osmanlı'yı yükselişe geçirmiş bir padişahtır. Yani duraklama dönemindeki yükselişi bize dördüncü Murat yaşatmıştır. Kendisi arkadaşlar fiziksel olarak inanılmaz güçlü bir adam. Hatta şöyle bir rivayet var. Kendisine böyle atarlı konuşan Yeniçeri'yi kılıcıyla birlikte ortadan ikiye bölüyor. Yani öyle bir güç. Ortadan bildiğin kılıcını alıyor, adamı iki ortadan ikiye bölüyor. İnanılmaz bir güce sahip. Ve bu fiziksel gücünün de getirdiği avantajlarla birlikte ülke içerisindeki karışıklıkları düzeltiyor. Yozlaşmış devlet adamlarını yine aynı şekilde arkadaşlar kestiriyor. Ve de bu sayede çok sağlam bir merkezi otorite sağlıyor kendisi. Ve yine Kösem Sultan'ın devlet yönetimindeki etkisini de arkadaşlar kendi kırıyor. Çünkü Kösem Sultan ülkeyi biraz daha çıkarsal yönetiyordu. dördüncü Murat da bunu görüyor ve de Kösem Sultan'ın etkisini kuruyor. İçki, kumar, kahvehaneye gitme, gece fenersiz gezme gibi durumların tamamını yasaklıyor. Yani bildiğin gece senin fenerin yoksa abi seni Osmanlı askerleri alıyor, getiriyor, tokatlıyor, idam ediyor, gönderiyor. Aynı şekilde senin abi içerken mi yakaladılar? Mesela şarapçı bir şair mi gördü? Abi o şarapçı şairin kafasını kesiyor direkt. Yani hiç acıması yok bu adamın. İnanılmaz, o yüzden millet korkuyor, tırsıyor, yanlış bir şey yapmaktan çekiniyor. Döneminde de devletin her türlü eksiğini görebilmek adına Koçi Bey Risalesini yazdırmış ve sıkıntılara köklü çözümler bulmaya çalışmıştır. Bakın Koçi Bey Risalesi de yani dördüncü Murat döneminde yazılmıştır. iki bin yirmi üçte yanlış hatırlamıyorsam M S Ö'de gelmiş bir soruydu. Bu notu yine alıp da okuyanlar arkadaşlar. Ve maalesef gençler dördüncü Murat da çok erken bir yaşta vefat ediyor hastalıktan ötürü. Kendisi keşke biraz daha uzun ömürlü olsaydı da belki Osmanlı çok daha güzel günler görürdü diyelim ve gelelim şimdi Köprülüler dönemi ıslahatlarına. dördüncü Mehmet'in tahta geçmesinin ardından ülkede iç karışıklıklar ve mali sorunlar fazlasıyla artmıştır ve sonucunda Kösem Sultan sadrazam olması için Köprülü Mehmet Paşa'nın ayağına gitmiştir. Köprülü Paşa da bazı şartları sunarak görevi kabul etmiştir arkadaşlar. Köprülü Paşa çünkü çok deneyimli, tecrübeli bir devlet adamı ve kafası ciddi anlamda basan bir adam. Yani bu sorunları çözebilecek bir adam, çok tecrübeli bir adam. Fakat gençler özellikle o dönemlerde Kösem Sultan dönemlerinde inanılmaz sadrazam idamları, onları bunları gerçekleşiyor. Yani sadrazamlar bir anda yükseltiliyor, bir anda alçaltılıyor. Bu sebeple de Köprülü Paşa sadrazamlığa gelirken belli şartlar öne sunuyor Osmanlı Devleti'ne karşı. Diyor ki beni asla asmayacaksınız diyor. Vereceğim belli kararları sorgulamayacaksınız diyor ve kendini garanti altına alıyor. Ve Köprülü Paşa'ya rahatça çalışabileceği bir ortam hazırlandıktan sonra duraklama dönemindeki yükselişlerden bir tanesini bizlere yaşatıyor. Bu sebeple önemli bir adam kendisi. Köprülü Mehmet Paşa'dan sonra da oğlu Köprülü Fazıl Paşa'nın ardından da damadı Merzifonlu Kara Mustafa Paşa sadrazamlık makamlarını yürütüyor. Onların döneminde ülke adaletle ve liyakatla yönetilmiştir gençler ve Osmanlı'nın eski günlerinden izler görülmüştür. Yani bin beş yüzlü yıllardaki gibi böyle kaslı güçlü olduğumuz dönemlerin izleri Köprülü dönemlerinde görülüyor. Aynı zamanda son gelen Köprülü dönemindeki Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'mız ikinci Viyana seferine çıkıyor ve bu seferde arkadaşlar çok ciddi bir mağlubiyet alıyoruz ve ülkemiz inanılmaz toprak kaybediyor. Evet gençler, bu şekilde on yedinci yüzyılda Osmanlı'yı T Y T müfredat dahilinde bilmeniz gereken tüm bilgilerle bitirdik. Burada sizlere bir ödev testimiz var. Yaklaşık burada dört tane soruyu sizlerden çözmenizi istiyorum. Bunun için de zaten P D F'imiz aktif zeka nokta com'da hesabın bölümünüzdeki ücretsiz paketler kısmında bulunuyor. Ücretsiz bir şekilde yani P D F'i alıp kullanabilirsiniz. Bu testleri de çözmenizi sizden istiyorum diyorum. Ve son kısmımız olan on yedi, on sekiz, on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa'yı işlemeye başlıyorum. Gençler normal şartlarda bu konu Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında dağınık bir şekilde yer alıyor. Yani on yedinci yüzyılda Avrupa, on sekizde Avrupa, on dokuzda Avrupa gibi ayrı yer alıyor. Ben bunları size birleştirdim, tek bir paket haline getirdim ve tek bir pakette işleyeceğiz. Bunun da bizler için avantajı hem konuyu çok daha hızlı bir şekilde öğreneceğiz hem de genel bir bütün olarak baktığımız için daha yüksek verim alacağız. İlk olarak da on yedinci yüzyılda Avrupa'nın genel durumuna birlikte bakalım. Arkadaşlar on yedinci yüzyılda birlikte merkeziyetçi yönetimler iyice güç kazanmıştır ve feodalite Alman toprakları hariç neredeyse tamamen bitmiştir. Yalnızca Alman topraklarında böyle minik minik devletler var, işte Ulm, Darmstadt falan filan böyle saçma sapan devletler var. Özellikle yeni kıtaların keşfiyle birlikte sömürgecilik faaliyetleri artmıştır. Özellikle de İspanya, Portekiz, İngiltere ve Fransa gibi devletler devasa ganimetler elde etmişlerdir. Yine bu dönemde Machiavelli'nin öne attığı merkantilizm devletin gücünün sahip olduğu topraklara değil bulundurduğu değerli madenlerle ölçmüştür. Bu merkantilizm de gençler biraz daha felsefenin konusu aslında ama yine ben ek madde olarak bunu da eklemek istedim. Yine merkantilizmin etkisiyle de gençler sömürgeci devletler çok daha değerli maden için sömürü savaşlarına girmişlerdir. Yani Fransa ve İngiltere sırf sömürü toprakları için birbiriyle savaşmıştır bu dönemde. Yine bu dönemde bilimin fazlasıyla ön plana çıkmasından ötürü biz bu döneme akıl çağı adını veriyoruz gençler. otuz yıl savaşları var, bir de çok önemli bir savaş gençler ve Westfalya Anlaşması var. Bu anlaşmada mezhepler onlar bunlar belirleniyor. Çok büyük kavgalar, dövüşler yaşanıyor Avrupa'da. Bir de birlikte buna bakalım. Gençler bu savaşta Katolikler yani Roma, Cermen ve İspanyollar ile Protestanlar yani Alman prenslikleri, Danimarka ve Fransa'nın savaş neticesinde Protestanlar kazanmıştır ve Westfalya Anlaşması imzalanmıştır. Anlaşmanın sonucunda da Avrupalı devletlere mezhep seçme özgürlüğü de arkadaşlar tanınmıştır. Yani mezhep birliği otuz yıl Savaşları neticesinde bozuluyor. Westfalya Anlaşması ile birlikte de arkadaşlar hem papalık çok ciddi anlamda güç kaybediyor hem de Germenler arkadaşlar kendi bulunduğu bölgede otorite olarak zayıflıyor. Yine gençler özellikle on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda etkili olan sanayi inkılabını birlikte bir bakalım. Gençler sanayi inkılabı da kömür ve petrol gibi ham maddelere erişimi rahat olduğundan dolayı İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Kas gücüne dayalı, yani böyle bildiğiniz kolunuzla onunla bununla e, ürettiğiniz üretimdense biraz daha makineleşmeye yönelik üretim anlamına gelir. İlk olarak da dokumacılık alanında başlamıştır. Yani halı dokumacılığı veya kıyafet dokumacılığı alanlarında makineler başlangıçta kullanılmıştır ve sonuç olarak da ham madde ihtiyacı artmıştır ve buna bağlı olarak da sömürgecilik faaliyetleri iyice artmıştır. Seri ve ucuz üretim yapılmaya başlanmıştır ve işçi sınıfı oluşmuştur. Buharlı makineler yani tren, gemi gibi ulaşım araçları keşfedilmiştir, kullanılmaya başlamıştır ve toplumlar arası iletişimde sanayi inkılabı sayesinde artmıştır. Ve de gençler yine maalesef ki Osmanlı'da bu sanayi inkılabına geç kalıyor, yetişemiyor ve de bu sebeple biz açık pazar haline geliyoruz. Yani bildiğiniz Avrupa bizi ham madde pazarı olarak görüyor. Ham maddeyi bizden alıyorlar. Kendileri abi gidiyorlar böyle güzel kıyafetler, mıyafetler yapıyorlar. Bu kıyafetleri de seri üretim olduğu için çok daha uygun fiyatlı Osmanlılara göre pazarda satıyorlar. Osmanlı esnafı atıyorum elli liraya satıyorsa onu eliyle yaptığı için adam gidiyor beş liraya satıyor. E bunun neticesinde de abi pazar küçülüyor. Yani Osmanlılar zarar etmeye başlıyor, batmaya başlıyor. Bu sebeple de Osmanlı'ya çok zarar veren bir durumdur gençler sanayi inkılabı. A B D'nin kurulmasındaysa arkadaşlar yedi yıl savaşları çok etkili. İngiltere bu yedi yıl savaşlarında Fransa ile gerçekleşen savaşlarda çok yoruluyor. Ekonomik anlamda çok yıpranıyor. Ve bu sebeple de Amerika'daki kolonilerine ciddi anlamda vergi yükü bindiriyor. Bu vergi yükünün neticesinde de arkadaşlar Amerikalılar bunu kabul etmiyor ve İngilizlerin mallarına boykot ediyorlar. Sonuç olarak da Amerika, İspanya, Fransa gibi büyük devletlerin de desteğini alarak bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Özellikle de Birinci Dünya Savaşı'nın ardından da yeni süper gücümüz kim oluyor? Amerika olmuş oluyor. Geldik yine Fransız İhtilali'ne. Çok çok önemli bir ihtilal. Yine Osmanlı'nın dağılmasındaki, bozulmasındaki en önemli olaylardan bir tanesidir. Çünkü bu ihtilalin neticesinde ne çıkmıştır? Milliyetçilik akımları çıkmıştır. Fransa'daki baskıcı yönetim, kötü giden ekonomi, umursamaz yöneticiler ve halkın açlıktan kırılması gibi sebeplerden ötürü ihtilale zemin hazırlanmıştır. Fransız kralının da ekonomik sıkıntılardan ötürü vergileri artırması artık son damla olmuştur. Bunun neticesinde de halk ayaklanmıştır. Kral Louis idam edilmiştir ve ihtilal başarıyla neticelenmiştir. İmparatorluklar, özellikle de Osmanlı İmparatorluğu bu gelişmeden fazlasıyla kötü etkilenmiştir. Çünkü milliyetçilik akımları gençler bizim dağılmamızı hızlandırmıştır. Çünkü bu Fransız ihtilalinin neticesinde daha önce de söylediğim milliyetçilik akımları ortaya çıkıyor. Artık herkes, her millet bağımsız olmak istiyor. Ve Osmanlı da çok milletli bir yapıya sahip olduğu için, yani Bulgarları, Boşnakları, Sırpları, Arapları, onları bunları içinde barındırdığı için ve her biri bağımsız olmaya çalıştığı için gençler ciddi ayrılıklar gerçekleşiyor ve millet zora giriyor. Ve Osmanlı çok zor bir duruma düşüyor. Son olarak bir de İtalya ve Almanya'daki siyasi birliğin sağlanması olayı var. Gençler İtalya'da çok uzun bir süre arkadaşlar mutlakiyetle yönetilen hükümetler vardı. Yani hükümetlere ayrılmıştı. Bir yerde işte Floransa var, bir yerde Ceneviz var, alt taraftan Napoli var. Biraz daha batıya gittiğinizde Papalık var, üst taraflara çıkıyorsunuz Milan var falan filan, böyle elli tane ülkeye ayrılmıştı İtalya. Ve de bin sekiz yüz yetmiş yılında Avusturyalılarla yapılan savaşların neticesinde İtalyan Birliği sağlanmıştır. Bu bilgileri bilmeniz yeterli. Almanlarsa gençler bin sekiz yüz yetmiş birde Fransızlarla yapılan Sedan Savaşı neticesinde Prusya önderliğinde birleşmişlerdir. Ve Almanya'yı güçlü bir imparatorluk haline getiren kişi de Bismarck'tır.
Alman tarihindeki en önemli adamlardan bir tanesidir. Hem savaş alanında hem diplomasi hem de siyaset alanında inanılmaz zeki bir adamdır Bismarck. Ve de Prusya önderliğinde Alman birliğini sağlayan, aynı zamanda Almanya'yı süper güç haline getiren adam da Bismarck'tır. Evet canlar, bu şekilde altıncı gündeki anlatımımızı da tamamladık. Yine sizlere ben bir ödev veriyorum. on yedi, on sekiz, on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa ile alakalı bir test koydum sizlere. Bunları da çözerseniz artık konuyu oturttuğunuzu anlarsınız diyelim ve yavaştan da videomuzu kapatalım. Kendinize çok dikkat edin canlar. Yine eğer ki videomuzda faydalı olduysa bu arada bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onu da hatırlatayım. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz tekrardan. Bay bay.